Bugün sizlere en kolay uygulanabilir ama aynı zamanda en etkili cilt bakım yöntemlerinden biri olan derin cilt temizliği hakkında bilgi vermek istiyorum. Aslında çoğu kişi her gün temizlik yaparken bile acaba doğru mu yapıyorum, gerçekten işe yarıyor mu gibi sorularla şüphe içinde kalıyor. Bazı kişiler ise benim cildim hassas, derin temizlik bana uygun değil diyerek ertelemeyi tercih ediyor. Bugün sizlere bu derin cilt temizliğinin ne olduğunu, neden gerekli olduğunu ve en etkili şekilde nasıl yapılması gerektiğini sade ve anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Öncelikle her gün yaptığımız günlük temizlik ile derin temizlik arasında belirgin bir fark vardır. Günlük temizlik, makyaj, ince toz, sebum ve ölü deri gibi cilt yüzeyindeki görünür kirleri temizlemeye yöneliktir. Makyaj yapmasanız bile cildiniz gün boyunca çevresel etkenlere maruz kalır ve içeriden de atıklar oluşur. Bu nedenle sabah ve akşam temizlik şarttır. Öte yandan derin cilt temizliği adından da anlaşılacağı gibi cilt yüzeyinin ötesine geçerek gözeneklerin içindeki birikmiş ölü deri ve kirleri temizler. Bu işlem cildi adeta sıfırlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Günlük temizlik duş almak gibi ise derin temizlik spa yapmak gibidir. Duş günlük hijyen içinse spa biriken toksinleri arındırmak ve cildin derinlemesine rahatlaması için yapılır. İnsan cildi doğası gereği kendini yenileyen bir döngüye, yani turnover sistemine sahiptir. Yeni hücreler oluşur, eski ölü hücreler doğal yolla dökülür. Ama yaşlandıkça bu yenilenme süreci yavaşlar. yirmili yaşların ortasına kadar cilt dört haftada bir yenilenir. otuzlu yaşlarda bu süre uzar, ellili yaşlarda ise kişinin yaşı kadar gün sürebilir. Bu da demektir ki yaşlı ölü hücreler doğal yolla dökülmeyip ciltte kalmaya başlar. Bu birikim neye yol açar? Cilt matlaşır, besin içerikleri emilmez, gözenekler tıkanır ve sivilceler oluşur. İşte bu yüzden derin cilt temizliği gerekir. Bu işlemle eski ölü hücreler yapay olarak soyularak cilt yenilenmesi desteklenir. Ayrıca gözenek içindeki atıklar temizlenerek bakım ürünlerinin emilimini artırır. Peki derin temizlik nasıl yapılır? Üç temel yöntem vardır. bir. Fiziksel peeling, scrub, cildi ovalayarak ölü deriyi uzaklaştırma yöntemidir. Kayısı çekirdeği, tuz, badem gibi tanecikli ürünlerle cilt nazikçe masaj yapılarak temizlenir. Ancak hassas ciltlerde tahriş riski yüksek olduğu için önerilmez.
iki. Kimyasal peeling, A H, alfa hidroksi asitler. Elma asidi, laktik asit gibi meyve kökenli asitlerdir. Suda çözünürler ve cilt yüzeyinde etkilidir. Kalın ve kuru ciltler için uygundur. Tarihte Kleopatra'nın süt banyosu buna örnektir. B H A, beta hidroksi asitler, yağda çözünürler. Gözenek içindeki sebum ve ölü deriyi çözer. Yağlı ve akneli ciltler için etkilidir. Antiinflamatuar ve antibakteriyel özellikleri vardır. Ancak kuru ciltlerde kuruluk yapabilir, dikkat edilmelidir. Özetle A H yüzeye, B H ise gözenek içine etki eder. üç. Enzim peeling, biyolojik yöntem. Proteinleri parçalayan enzimler sayesinde ölü deri nazikçe çözülür. Hassas ya da iltihaplı ciltlerde dahi rahatlıkla kullanılabilir. Cilt bakım merkezlerinde en yaygın kullanılan güvenli yöntemdir. Derin temizlik nasıl yapılmalı? Doğru yapıldığında derin temizlik büyük fayda sağlar. Ancak yanlış yapılırsa cilt bariyerine zarar verebilir. Bu yüzden bazı önemli noktalara dikkat etmek gerekir. bir. Düşük tahriş oranına sahip ürünler seçin. iki. Cilt tipinize uygun sıklıkta uygulayın. Yağlı cilt, haftada bir iki kez, normal cilt, haftada bir kez, kuru cilt, iki haftada bir kez yeterlidir. Üçü, derin temizlik sonrası bakım, aftercare çok önemlidir. Cilt bu işlem sonrası savunmasız hale gelir. Bu nedenle nemlendirici ve yatıştırıcı bakımı mutlaka yapmalısınız. Ölü deri temizlendikten sonra cilde bol su ve besin desteği vererek sağlıklı bir şekilde yenilenmesini sağlamalısınız. beşin derin temizlikle ilgili yaygın yanılgılar. Basit bir O X testiyle özetleyelim. Soru birin, her gün derin temizlik yapılmalı mı? Hayır. X, her gün yapılırsa cilt zarar görebilir. Soru iki, derin temizlik sonrası cilt gıcır gıcır olmalı mı? Hayır. X. Bu, cildin doğal nem bariyerinin de yok olduğu anlamına gelebilir. Soru üç, temizlik sonrası cilt geriliyorsa bu kuru cilt anlamına mı gelir? Her zaman değil. X. Temizlik sonrası çoğu ciltte geçici gerginlik hissi olur. Ancak nemlendirmeye rağmen bu gerginlik sürüyorsa o zaman kuru cilt olarak değerlendirilir. Derin cilt temizliği cilt bakımının başlangıcı ve aynı zamanda son adımıdır. İyi bir ürün kullanmadan önce cildin iç kısımlarına yol açmak gerekir. Özellikle mevsim geçişlerinde cilt daha hassas hale geldiği için dikkatli ve özenli bir temizlik şarttır. Bu eğitim sayesinde umarım cildinizi daha iyi tanımış ve sağlıklı bir cilt için adım atmış olursunuz. Teşekkür ederim.